Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, treni durduracağız. Hadi o zaman videomuza geçelim ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi üç, iki, bir abonesin ve geçelim. Ve arkadaşlar ben bunun tabii ki neyine katıldım, gruba da katıldım. Ve bakalım ne verecek. Ruby kazandı. Oha, bana anime verdi. Animeyi çok seviyorum. Hediye varmış. Alalım. Şimdi buradan tren gelecek. Ha, biz treni yapmak için kaç önerilen yüz istiyor. Benim şu anda sıfır şeyim var. Ha, yüz yumruk istiyor. Görev neymiş? İlk evcil hayvanınızı yumurtadan yetiştirin. Tamam. Yapalım. Yani, galibiyetim yok. Tamam. Tren gelecek arkadaşlar. Çalışmamız lazım. Tıkla tıkla tıkla. Tıklayın. bir K gücümüz olunca arkadaşlar takas yapabiliyor muyuz? Hadi bakalım. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Tam bin oldu arkadaş. Şimdi şuraya gidelim. Birazcık bunu yirmi gerekli istiyor. elli, iki yüz seksen. Ne alaka? Tamam. Şöyle yapacağız. Tıkla, yüz kırk veriyor. Çok iyi. Bir de çarkımız varmış. Döndüreyim. Hadi bakalım. Ne verecek? kırk wins verdi. İyi. Tamam. yüz yumruğum var. Şöyle geçelim. Aa, eyvah. Evet, tren geliyor. Arkadaşlar. Ha, gel buraya. Hadi bakalım. Ha, hmm, tıklayın arkadaşlar, tıklayın. Bunu günü göstereceğiz. Ve yes be, bunu da geçtik. Lan ne oldu? Hı. Bir daha mı yapsam? Bir daha yapıyorum. Bakalım ne verecek. Tıklayın arkadaşlar.
Ay. Şuralar çok zordu. beş galibiyet verdi. Ve burayı açacağım. Bir haritaymış. yüz elliymiş. Açalım. Aa, yüz elli için biraz daha lazım. Bu arada arkadaşlar sizler de bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada benim üstüm böyle iğrenç değil mi ya? İğrenç duruyor. Hmm. Şey tamam. Tıklayın. Ya da dur ya, ben biraz kasacağım arkadaşlar. Öyle geleceğim. Günlükte ne varmış? Tamam. Gidelim. Yine geliyor. Geliyor, geliyor. Tıkla tıkla. Yine mi yirmi beş kaybetti? Bari şurada gitseydim. Lan ne oldu? Ama ne oldu? Oyunum bozuldu. Bir dakika reset atmam lazım. Atamıyorum. Oo, oyunum takıldı. Çık buradan. Ay tamam. <laughs> Arkadaşlar bana bakın nasıl gidiyor. Tren de burada kalmış. Otomatik galibiyet alalım. Açamıyoruz. Arkadaşlar ben beş dakika çıkıp tekrar gireceğim. Evet arkadaşlar geldim, sizin için oyunum takıldı ve bir daha yapacağım. Hadi gidelim. Çark diyor. Çarkı bir döndüreyim. yüz power verdi. Ama bunun hiçbir şey yaramıyor. Şöyle. Evet geliyor. Ben biraz bekleyeceğim. Öyle yapacağım. Bir kez be. Kaç? yirmi mi? Neyse. yüz yirmi beş ya yüz kaçtı. Gideyim. Ay yüz elli istiyor değil mi? Bir yirmi beş daha galibiyet istiyor. Çaylağım ben daha. Hoppa.
yüz kırk üç verdi. Hiçbir şey anlamadım. Bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mesela mor, oha renkli geliyor. Çok iyi. Efsane. Evet, tık tık tık. Göstereceğiz. Tıklayın. Oh, geçtik. yirmi beş galibiyet verdi. Çok güçlüyüz. <laughs> Şöyle gidelim. Aç. Açtığım metropol şehri açtık. Ya hadi boy boy. Vay. Burası iyiymiş. Bir daha yapalım. Oha sekiz bin beş yüz be. Çok zor burası. Eyvah. Yuh. Arkadaşlar tıklayın tıklayın tıklayın. Ona göre göstereceğiz. Tıklayın. Ah be, öldürdü beni. Üf, çok güçlü arkadaşlar. Bir şeyler yapmalıyız. Diyeceğim. Şunu yapayım. Biraz tıklayak. Şuraya bak. Ay çok zor. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. G T'mizi değiştirebiliyormuşuz. Bu, bu bin lira istiyor. iki yüz elli K beş yüz nerede istiyor? iki yüz elli Spiderman istiyorum. Ben kendi şeyimi istiyorum. Hmm. Şapta beş yüzmüş. Şey yapmaz. Ne oldu? Çok güçlüyüm artık. Ne? Ha, üç bin yüz istiyordu değil mi? Çok zor. Yine doğuş. Hayır. Hayır, para bitti. İki tane doğuşum gitti. Neyse son bir kez e, yap, şey yapalım. Bunun grubu falan yok. Bak o kaç şey istiyor ormanlı yer. Kaç kaç reis. Oha altı yüz bin istiyor. Neyse videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu video sonuna, umarım bu video beğenmişsinizdir. Beğenseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.